Kardeş.
Bugün sizlerle birlikte Heroes of Roblox Ian oynayacağız.
Evet, hangisini seçelim arkadaşlar?
Bilmem kardeşim, hangisini seçeyim sence?
Bence puan, bence mor olan.
Okey, plazmayı seçelim bakalım arkadaşlar. Yine seçelim. Hı. Arkadaşlar,
Şuraya git diyor.
arkadaş, arkadaşlar hemen şuraya gidelim diyor.
Gördüğünüz gibi okta.
Arkadaşlar bir de bu oyunu biz ikinci defa oynuyoruz. Dürüst olayım, ikinci defa oynuyoruz.
Evet.
Ama doğru düzgün oynayamamıştık ilk de, ikinci, birincisinde de.
Evet, oynayamamıştık.
Hemen buradan hangi, biz Mission'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan ilkini seçeceğiz.
Evet.
Bunu ayrı ayrı bölümlerde oynayacağız. Bunu ayrı ayrı bölümlerde oynayacağız. İlk bölümünü şimdi, diğerki bölümünü farklı bir gün oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Hemen başlayalım. Başka bir videoda oynayacağız.
Evet. Bakalım ne olacak oyunda.
Aynen bakalım. Hangisini seçelim? Ben hangisini seçeyim kardeşim?
Bence bence şey
Bu. Bence hızlı olan.
evet.
Aynen arkadaşlar. Waiting for party dedi. Hemen devam edelim.
E, bu hızlı olan diyor ama hiç hızlanmadı.
<laughs> Çok iyi espriydi.
Hı. Tamam.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Atak yapıyormuşuz böyle.
Oo, hızlı.
Arkadaşlar ne oldu? Ha, yava-, yavaşlattık, anladım.
Oha.
Arkadaşlar arkadan mouse sesi geliyorsa o bizim mouse sesimiz.
Evet. Başka bir yere tıklamıyor. Dur. Oy.
Arkadaşlar e, bir dakika arkadaşlar. Shift lock'u bir kapatalım. Hemen şöyle devam edelim.
İki.
Hemen arkadaşlar devam ediyoruz. Shift lock'u kapattık. Hemen arkadaşlar neden böyle oldu acaba?
Maskesi gözüküyor.
Böyle havada kaldı. Neyse arkadaşlar, maskesi gözüktü.
Evet.
Hemen devam edelim. Kapı açıldı, gidelim.
Evet, hadi gidelim.
Oh, there is more. Daha çok var diyor arkadaşlar.
Hmm. Şimdi güçlü olan.
Çeviremeyenler için çevireyim. Şimdi güçlü olandayız. Oo, bu daha güzelmiş.
Oo.
Biz neden bunu seçmedik acaba?
Bilmem.
Hemen şöyle devam edelim arkadaşlar. Aslında oyun güzelmiş ya. Siz de beğenirseniz seri yapabiliriz.
Evet.
Hatta direkt seri yaparız. Beğenirseniz.
Oo, burada daha çok var.
Arkadaşlar şu...
Oo, kocaman olduk.
Oo arkadaşlar kocamanken çok güzelmiş. Hiç bilmiyordum. Hiç çünkü bunu kullanmamıştım ben.
Ama arkadaşlar kocaman olunca da üst, üsttekiler e, bize saldırabiliyor.
Aynen. Biz de onlara saldıramıyoruz. Aa, tel bir anda yok oldu.
Evet. Nasıl acaba? Belki bulmuştur gizlice.
Aynen. Arkadaşlar devam edelim.
Evet.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ömer sen ne demiştin az önce? Bir şey demiştin kardeşim.
E, belki de gizlice teller yıkıldı.
Aynen belki de. Arkadaşlar anlayamadım. Sordum ikide bir. Şimdi videoda sordum bir de.
Evet.
Hemen devam edelim. E to
E'ye basınca ne olacak ki?
bir şey olmadı. Neyse arkadaşlar biz şöyle. Ha burada E'ye basacakmışız.
Ha. Ha, evet.
Anladım.
Ve bunu seçmemiz gerekiyormuş.
Oo arkadaşlar bayağı çok kişiler.
Evet.
Büyüdük.
Yeniyoruz.
Arkadaşlar devam. Arkadaşlar daha çok video ge- gelecek. Bir beş aydır video gelmiyor.
Evet.
Daha çok gelecek ama. Arkadaşlar sizce Adopt Me mi çekelim? Yoksa farklı oyunlarda çekelim mi?
Evet. Ya da bunun dışında oyuna.
Ya da bunu mu çekelim bir dahaki videoda da?
Evet. O yine çok var.
Arkadaşlar yine büyüdük.
Niye öbürü saldırmıyor acaba?
Çünkü görmediler daha bizi.
Sonra bir anda gördüler.
Aynen. Küçüldüm. Bebek oldum. O zamankine göre. Aa geldi mavili gel. Ben de kırmızı değil.
Çok güzeldi.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle zıpla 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 zıpla.
Oraya mı çıkmamız gerekecek?
Arkadaşlar bakın kral. Kral.
Evet.
Krallığı bununla bunların.
Kelebek.
Kelebek adam. Ne oluyor?
E'ye bastık. Yıkacak mıyız? Çıkma bir.
Ha böyleymiş arkadaşlar.
He.
Anlamadık.
Evet. E şimdi,
Altında kalıyordum az kalsın kardeşim.
e şimdi onlar yıkılmayacak mı? Yıkıldı.
Yıkılmaz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Müthiş parkur yeteneklerimle.
Arkadaşlar.
Eğer düşersen diye değil mi?
Arkadaşlar müthiş parkur yeteneklerimle tek de çıktım.
Oo, öyleymiş cidden.
Speed olmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Hızlı.
Acaba niye?
E burada E'ye basmamız gerekiyordu. E nerede bu E? Arkadaşlar oyun dondu.
Ya daha ha ha.
Ha yok, buradaymış sadece.
Evet.
Şöyle hızlıca çıkalım.
Kelebek adamın artık bu burada burada olması gerekmiyor mu?
Yok, karşı şeydeydi.
He tamam.
Oo, burada çok kişi var. Q'yla zaman doldur, dondur, donduralım. Donduralım. Hemen devam. Arkadaşlar acaba diğer bölümde ne olacak? Hiç çok merak ediyorum.
Evet. Evet son acaba sonunda ne olacak bize?
Aynen, sonda da ne olacak?
E arkadaşlar biz burada takıldık. He bu.
He, buradanmış.
Evet.
Arkadaşlar ben buradan geçerim. Neden geçemiyorum? Neyse arkadaşlar, strange alalım.
Belki de yıkmamız gerekecekti.
Yıkmamız gerektiğini biliyorum da orası boşluk. Speed'le geçerim ben oradan, değil mi arkadaşlar?
Evet. Zıplayarak.
Aynen.
Niye buna ihtiyacımız oldu ki?
Hemen devam edelim. Kardeşim fark ettiysen hep strange alıyorum. Speed'in görevi geliyor. I need to get over could be used for something.
Bilmiyoruz acaba.
Arkadaşlar şimdi şurayı çevirmeyi deneyeceğiz. Anladığım kadarıyla.
Ama o kadar güçlü değil diye, diye tahmin ediyorum ben.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Acaba güçlü müyüz? O kadar çevirebilecek miyiz?
Evet. Çevirebilirsek çok güçlüyüz demektir.
Bakalım nerede acaba E tuşu? Kesin çevireceğiz burada. Burada. Ha böyle. Aa, çeviriyoruz.
Ha. Oha.
Koskoca Vinci.
Tek seferde çeviriyoruz sayılır.
Aynen. Büyüyeyim bir de. Büyüyemedim. Büyülmüyor burada. Büyülmüyor.
Niye acaba büyümüyor?
Arkadaşlar bitti. Koşuyoruz kelebek adamın yanına.
Evet.
Koş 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 koş.
Acaba arkadaşlar büyük olup onu ittirsek daha güçlü olurduk.
Aynen. Muahaha ha ha.
Oha.
Artık bırak bırak bunları. Anladık anladık. Biliyoruz hepsini o. Ben
Ya boşluk geldi.
bilmem, anlamadım boşluk. Time to put an end on. Arkadaşlar bitirme zamanı dedi. Gitme. Gidiyor arkadaşlar. Bizi bunlarla baş başa bıraktı.
Gitme. Oo, bunlar da çokmuş.
Kırmızılarla. Arkadaşlar kolay.
Kolay.
Devam ediyoruz.
Evet.
Hemen.
Kelebek adam nereye gitti?
Kelebek adam neredesin? Aşağıya mı indi acaba?
Aşağıya atlamıyor bu.
Ha, buradaymış. Kelebek. Kelebek.
Bir, bir yerinde dursun ona.
Gitme.
Sıkıldım kelebek, gitme bir yere. Acaba bir şey mi yapacağız?
Şu şuradan göre acaba şu A C butonundan mı gideceğiz? Ya da yaka Arkadaşlar çok komik.
Arkadaşlar bu bir şey koyuyormuş. <laughs> Ama yere düştü. Çok iyi.
Evet.
Arkadaşlar bu kolay. Aa tırmandı.
İki seviyenin dövüşüyoruz.
Ay arkadaşlar yenecek miyiz acaba?
Kelebek adam uçmasın. Kelebek avlıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar yendim.
Acaba
Gözleri siyahlaştı, yok oldu.
evet, acaba bu kim? Olsaydı tabii.
Arkadaşlar yine uzay gözü görüyoruz. Niye yine uzayı görüyoruz?
Evet. Bu kim?
Bu kim?
Arkadaşlar.
Siyahlı adam.
Siyah adam. Bir de mor adam.
Mission to Toxic Factory.
Galiba
Arkadaşlar bitti.
evet. Bu tur bitti.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bye bye.